Baba Torik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. 3 Mayıs günü La Liga 36. hafta mücadelesinde Valladolid Espanyol'u ağırlayacak evinde. Valladolid için önemli bir maç. Espanyol daha kafası rahat, 8 puanlık bir avantajı var ama şimdi Valladolid 19. sırada 32 puanda. Üstünde Almeria 33 puanda ve 17. Osasuna'nın ise 35 puanı var. Hani onlar için çok kritik bir maça çıkıyorlar ama Valladolid'in gücü ne ölçüde yetecek? Özellikle hücum anlamındaki gücünden bahsediyorum. Çünkü ligin en az gol atan takımları arasında bulunuyor Valladolid ve bu maçın da ben yine de düşük tempolu geçeceğine inanıyorum. Yani Valladolid Espanyol'u kendi sahasında oynamasına rağmen hani kendi yarı sahasına kapatıp orada baskı kuracak bir takım olduğunu zannetmiyorum. Yine düşük tempolu bir maç geçecek. O yüzden ilk yarı 0, yani 0-0 bitme ihtimali ilk yarının oldukça yüksek görüyorum. Maç sonu bahsi olarak da Valladolid'in kazanması denenebilir ancak daha net bahis bence alt bahsi. Çünkü dediğim gibi hücum anlamında çok fazla organizasyona giremeyen bir ekip Valladolid ve onların aslında egemenliğinde geçecek bir maç gibi gözüküyor. Yani Espanyol için çok fazla bir şey ifade etmediği için. O yüzden alt bahsi veya ilk yarı sıfır bahsi bu maçta önereceğim bahisler.